Ekonomist Selçuk Geçer, yatırımcıları uyardı, sakın dolar ve altın almayın. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından altın ve dolar yatırımı yapacakları uyardı. Geçer, Türkiye'nin ekonomi yönetiminde ufuk çizgisi yok, diyerek, para kazanmak için sakın yatırım yapmayın, dedi. Sosyal medya hesapları üzerinden piyasalara ilişkin analizler yapan altın ve para piyasası uzmanı Selçuk Geçer, yeni yayınladığı YouTube videosunda stagflasyona dikkat çekti. Geçer, fırtına yaklaşıyor, diyerek altın ve dolar yatırımcısını ciddi ciddi uyardı. İşte Geçer'in piyasalara yönelik değerlendirmeleri. Dolar için korkutan uyarı. Doların uzun zamandır on dört seviyesinde sabit kalması yatırımcıyı da tedirgin etmeye başladı. Doların yükselip yükselmeyeceğini merak eden yatırımcı uzman görüşlerine yöneldi. Doların ne olacağı merak konusu uyandırmaya devam ederken, piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise korkutan bir yorumda bulundu. Geçer, Türkiye'nin krizin dibine gittiğinin altını çizerek stagflasyon uyarısında bulundu. Az uyuyup çok uyanık kalacağız, diyen Geçer şunları kaydetti. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. İki bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız. Dolar şu an yirmi T L'nin üzerinde. Fırtınaya neden yaklaşıyoruz sorusunu ayrıntılı olarak yanıtlayan Geçer, çünkü beklentiler Türkiye'de de bozuluyor. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların yirmi liranın üzerine çıktığını gösteriyor. yüzde ellilik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda yüzde kırklık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda yirmi liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz, dedi. Stagflasyon geliyor. Türkiye'nin büyüme oranlarını değerlendiren Geçer, yıl sonunda yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımızı iddia etti. Yıl sonu beklentisinin yüzde kırk altıları bulacağını söyleyen Geçer, benim beklentim iki katlanmış enflasyon olması yönünde.
iki bin yirmi iki yılının sonunda büyüme yüz üç virgül dörtten üç virgül ikiye düşmüş noktada. Türkiye'de stagflasyon gözlemleniyor, diye konuştu. F E D kararı sonrası dövizin kaçışı başlayacak. Amerika Merkez Bankası'nın F E D yetmiş beş baz puan faiz artırımı sonrası geçer, bu da Amerika'ya döviz kaçışı. Dolar, euro altının Amerika'ya kaçması demek. Dolar endeksi yüz üzerine çıkacak, dedi. Mazot neyse döviz de o seviyeye gelecek. Yatırım konusunda ise uyarıda bulunan Geçer, para kazanma derdi ile yatırım yapmayın. Kesinlikle dövizle borçlanmayın. Merkez Bankası'nın beş ayda sattığı dolar miktarı. Ekonomist Haluk Bürümcekçi, iki bin yirmi iki yılının başından yirmi Mayıs'a kadar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın sattığı dolar miktarını hesapladı. Türk lirası ay başından beri dolar karşısında yüzde sekiz inç üstünde değer kaybederken, iki bin yirmi ikideki toplam kayıp yüzde on dokuza yaklaştı. Bu yükselişi durdurmak için çıkarılan kur korumalı mevduat gibi ürünlerin de tutmadığını gösteriyor. Kuru dizginlemek için harcanan rezervler de boşa gitti. Bankacılar kamu kontrollü döviz politikasında son dönemde rezerv kayıplarının hızlandığına dikkat çekiyor. Uzmanlar, yıl boyunca kamu bankaları ve Merkez Bankası'nın dövizi arka kapı satışlarıyla dengelemeye çabaladığını sık sık tekrarlıyor ancak satışın ne kadar olduğu resmen açıklanmıyor. Ekonomist Haluk Bürümcekçi tıpkı Mart iki bin on dokuzda başlayan ve yüz yirmi sekiz milyar dolara kadar ulaşan rezerv erimesini takip ettiği gibi bu yılki değişimleri de verilerle ortaya koydu. Bürümcekçi'nin hesabına göre Ocak-Nisan döneminde Merkez Bankası'nın satışları otuz milyar doları aştı. Satışların Mayıs'ta daha da yoğunlaştığı günlük analitik bilanço verilerinden hareketle söylenebiliyor. Nitekim, banka swaplarıyla düzeltilmiş net uluslararası rezerv büyüklüğünün Mayıs'ın ilk yirmi günü sonunda yedi virgül yedi milyar dolar daha gerilediğini hesaplamaktayız. Reuters'ın görüşlerine başvurduğu birçok döviz işlemcisi ve benzer şekilde Mayıs başından beri B B'nin döviz satışlarına hız verdiğini ve günlük net beş yüz milyon dolar üzerinde rezerv kaybına neden olacak döviz satılığını söylüyor. Bu da geçen aylara göre satışların arttığı anlamına geliyor. Bir bankanın döviz masası işlemcisi, turizm iyi geçecek, kış enerji ithalatı azalacak, bunlar pozitif. Ancak K K M girişleri zayıfladı. Rezervlerse her gün daha çok zayıflıyor.
Eğer kur politikasının sürmesi isteniyorsa bu, dengeyi değiştirecek yeni bir gelişmeye, yeni bir döviz kaynağına ihtiyaç var. Burada bireylerin yüz otuz dokuz milyar dolarlık birikimlerini çekebilecek bir tahvil ihracı ya da Suudi Arabistan ve B kaynaklı yeni bir döviz kaynağı sağlanıp sağlanamayacağını takip edeceğiz dedi. Süper bono doları patlatacak. Selçuk Geçer'den akıl oynatacak tahminler. Kara borsa kapıda. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, dolar üzerine gelen soruları YouTube kanalında yanıtladı. Süper bono iddialarını da yanıtlayan Geçer, yeni paketin açıklanmasıyla doların geleceği noktayı söyledi. İşte dolar yatırımı yapanları yakından ilgilendirecek analizler. TÜİK verileri ve dolar kurunda yaşananları değerlendiren Selçuk Geçer, süper bononun piyasaya sürülmesi halinde kıtlık sorunun ortaya çıkacağını söyledi. Süper bono ile doların çıkacağı seviyeyi veren Geçer, dolar için kritik uyarılarda bulundu. İşte Geçer'den dikkat çeken piyasa değerlendirmesi. Dolar bir T L'ye düşer mi? Dolar şu an güzel bir noktada. Dolar on altı elli yediyi gördü. Selçuk Geçer, dolar bir T L'ye düşecek mi? Sorusunu da yanıtladı. Geçer, dolar bir T L'ye düşecek. bir Türk lirası bile olmazsa iki T L'ye düşer. on Türk lirası olduğunda sıfır atsaydık bir T L'ye düşerdi. Şimdi en yakın şimdi en yakın hedef yirmi lira. yirmi liraya geldiğinde illa bir liraya düşüreceğiz diye ısrar ederlerse o dolar eşittir yüz lira olur dedi. Aradaki farkı hazine ödeyecek. Süper bono sorularına ilişkinse Geçer, enflasyon yüzde yetmiş üç şu an. Süper bono gelirse bankalar yüzde on altı ödeyecek yine politika faizine bağlı olarak, diyelim ki enflasyon yüzde doksan enflasyon geldi. Aralarında yüzde yetmiş beş fark oluyor. Bunu yine biz ödemeyeceğiz. Hazineden ödenecek diye konuştu. Kara borsa patlar. Parameta YouTube kanalına hoş geldin, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Dolar on yedi Türk Lirası sınırını geçti. Artış devam ediyor, önü alınamıyor. Dolar, B D D K'nın yaptığı hamle ile geçtiğimiz hafta on yedi T L'nin altına düşmüştü. Ancak bu düşüş çok uzun sürmedi. Dün yenide yukarı yönlü hareketine başlayan dolar, on yedi T L'i sadece bir hafta sonra geçti. Bu sabah güne on yedi Türk Lirası sınırının üstüne başlayan dolar kurunun etkisiyle altın fiyatları da yükselmeye başladı.
Dolar kuru yapılan bütün müdahalelere rağmen yukarı yönlü hareketine devam ediyor. B D D K kararı ile birlikte gerileyen dolar, geçtiğimiz hafta uzun bir aradan sonra on yedi T L'nin altına düşmüştü. Ancak bugün dolar yeniden on yedi Türk Lirası üstünü gördü. Güne yükselişle başlayan dolar kuru şu saatlerde on yedi virgül sıfır üç yüz altmış dokuz T L'den işlem görüyor. Euro ise şu sıralar on yedi nokta elli bir liranın üstünde işlem görmeye devam ediyor. Gram altın da yükseliyor. Dolar kurunun artması gram altın fiyatlarını da etkiliyor. B D D K kararı ile düşmeye başlayan gram altın, dokuz yüz altmış dört Türk Lirası seviyelerine kadar gerilemişti. Ancak döviz kurunun artmasıyla birlikte gram altın fiyatları da yükselmeye başladı. Gram altın bugün saat dokuz sıfır sıfır itibariyle dokuz yüz altmış yedi liradan işlem görürken çeyrek altın fiyatları ise bin beş yüz seksen iki lira seviyesinde işlem görmeye başladı.